Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Yine tehlikeli yerlere geldik ama şöyle bir tarayacağım ormanı. İnşallah bakalım bir sıkıntı olmaz. Bugün kayda biraz geç girdim ama çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Şarjımız biraz az. Şöyle çok tehlikeli yerler arkadaşlar buralar. Tehlikeli. Şu anda gözüken bir şey yok. Şu an gözüken bir şey yok. Davarımızı göstereceğim. Bugün de Allah'a şükür davarımız beni çok yormuyor arkadaşlar. Öyle takılıyorlar. Burası çok tehlikeli bir dere arkadaşlar. Burası da kurtların çok sık kullandığı bir dere. Bakın burası normalde dere. Ama şu anda siz onu çok görmüyorsunuz. Geçen kurtları görüntülediğimiz yer ise o üç kurdu görüntülediğimiz yer arkadaşlar. Şu bölge, yani şu bölge. Bu bölgeyi çok sık kullanıyorlar arkadaşlar. Gerçekten de çok sık kullanıyorlar yani. Ama şimdilik bir şey yok. Neyse, devam edeceğiz. Aslanlar sürü olmadı aslanlar. Sıcak soğuk demiyorlar. Aynı alfa kurtlar gibiler. Allah bizim aslanlar yine bir koku buldu ama arkadaşlar. Neyi o bilmiyorum. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada birkaç gündür Nikon'u kullanıyorum. İnşallah çok fazla sorun yoktur görüntülerde. Oğlum, oğlum, oğlum. Evet. Paşa gidiyor. Allah, paşa gidiyor arkadaşlar. Kurt olma ihtimali çok yüksek. Çünkü tam da 3 kurdu görüntülediğimiz yer bura. Buranın karşısı. Bakın paşa gidiyor.
Paşa gidiyor. Arkadaşlar, kurtları görüntülediğimiz yer çok sık şu anda. Orayı bir açıklık bulsam göstereceğim size de. Şu karşısı hemen, hemen karşı taraf. Yani buraya gelme ihtimalleri çok yüksek. Davarı gözlüyormuş olabilirler. Bakın tam şurası arkadaşlar. Kurtları görüntülediğimiz yer tam burası. Tam da fotokapanı kurduğumuz yer tam burası işte arkadaşlar. Yani bu mevki çok tehlikeli bir yer. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Değil mi Karabaş? Neyse işte davarın yanına gideyim de arkadaşlar. Belki yoldan bu tarafa bir şey geçirebilirler. Evet arkadaşlar, aynı zamanda yeni kameramızı şey olarak, dürbün olarak kullanabiliyoruz ama o neymiş ya? Bir saniye arkadaşlar, şuraya doğru bir yolculuk yapacağım ama tabii tripod yok, ayaklı. Şu an bana orada bir canlı varlık gibi görünen şey aslında neymiş bakalım. Bakın şu şey. Allah Allah. Bakın arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz şu şey tabi aşırı yaklaştırınca tripod olmadığı için biraz şey oluyor ama çalı gibi bir şey ama buradan bir canlıymış gibi duruyor arkadaşlar. Bakın şöyle uzaktan anlarsınız. Hani orada sanki siyah bir şey varmış gibi duruyor. Buna da göz yanılması diyelim. Şöyle bir tarayacağım. Şöyle bir tarayacağım arkadaşlar ama herhangi bir şey yok gibi. Şimdilik hayvanlarımız gidiyor aşağı doğru. Onlar aşağı doğru gidiyorlar. Bu arada Zeyne ile Paşa geldi arkadaşlar. Zeyne ile Paşa da geldiler. Şükür. Az önce bir şeye gittiler ama neye gittiler bilmiyorum arkadaşlar. Zeyne de yakında kızana gelebilir bu arada. Bunlar bir şeye gittiler ama neye gittiklerini göremedim. Evet, videomuza devam edeceğiz kaldığımız yerden. <laughs> Evet. Lan yine gittin lan. Yine kaçırdım lan. Bakın arkadaşlar. Size Dağlı'nın kuş avı maceralarını izletmeye çalışacağım. Evet. Şurada.
Hani oğlum? Hani oğlum kuş? Hadi bul hadi. Hadi bul. Kuş bul. <laughs> Nereye gitti lan şimdi? Nasıl kuşlar arıyor arkadaşlar? Kuşlar şimdi şeye saklanıyor. Aha bakın. Çıktı. Sanki tutacak da yiyecek. Kuşlar şimdi altlara saklanıyor, tamam mı? Yani tohum falan yiyorlar. <laughs> Bizim Dağlı da onları tutmaya çalışıyor bakın. Av peşinde. Ya komedi ya. Tek başına gidiyor arkadaşlar böyle. Bütün ağaçların böyle şey yerlerin altını dolanıyor. Enteresan gerçekten. Bunu hep yapıyor yani. Bir sadece bugün değil yani. Her gün böyle kuşlara kovalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Çok şükür biraz kendime geldim. Aslanlar bakın, onlar da yoruldular. Biri şurada. O hangisiymiş? O dağlı galiba. Karabaş. Aynen o karabaş arkadaşlar. Ondan sonra şurada paşa yatıyordu. Zeyne de şurada bir yerde olması lazım. Görükmüyor şu anda arkadaşlar. Dağlıyı göremedim ama zalım burada. Kral geliyor, kral. Kral, kral. Kral geliyor, kral yanıma. Ha, aslanım benim be. Dağlı reis daha iyiymiş be. Aslanım benim, yatıyor orada Dağlı reis. Çok fazla yoruldu Dağlı çünkü. Sürekli şey kovalıyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Kuş kovalıyor. O yüzden yoruluyor. Gel kızım, gel. Gel. Dağlı reisimiz yorulmuş. Dağlı. Dağlı şu anda beni duymuyor. Aha, o ne lan? Arkadaşlar Gökdoğan galiba. Evet, Gökdoğan, Gökdoğan. Arkadaşlar bakın. Görüntülemek istediğim hayvanı sonunda gördüm. Vallahi billahi arkadaşlar, o hayvan. Bu arada köpekler ineğe sardılar. Brrr, gel, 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 gel.
Köpekler ineğe sarıyorlar. Aha. Vallahi yine geldi. Oğlum delirmiş mi lan bu? Arkadaşlar bu hayvan çok tehlikeli bir hayvan ha. Gerçekten çok tehlikeli. Gidiyor şu anda bakın. Evet, geri döndü. İşte görüntülemek istediğim hayvan arkadaşlar. Güvercinlerin baş düşmanı Gökdoğan. Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Hiçbir güvercin bunun elinden kolay kolay kurtulamaz. Şöyle bir fotoğrafını çekeceğim. Şöyle bir tane daha. Adamsın lan sen, bize çok güzel bir poz verdi arkadaşlar. Vallahi çok güzel poz verdi. Evet, hala orada yükseliyor şu anda. Şu an yükseliyor arkadaşlar. Şunu biraz daha çekebilirsem çekeceğim. Çünkü çok fazla bu dışarı çıkan bir hayvan değil arkadaşlar. Yani çok böyle gün yüzüne çıkabilecek bir hayvan değil. Evet, şu anda sanırsam ya bir şey gördü. Evet, gidiyor arkadaşlar. Çok tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli bir hayvan. Evet. Oraya konacak mı? İnşallah konar. İniyor arkadaşlar. Muhtemelen av yapacak. Şu an ben hala onu görüyorum. Evet. Bakın şu anda oraya doğru sanırsam indi mi? Yok, inmedi. Oralardan kuş kaldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Muhtemelen kuş kaldırmaya çalışıyor. Şu an hala görüyorum. Evet, gözüm bir an koyunlara daldı. Kaybettim. Kaybettim. Ah, şurada. Orada arkadaşlar bakın. Şu bölgede. Hala gidiyor. Pardon. Hala gidiyor arkadaşlar. Bakın. Muhtemelen tavuklara şey yapacak. Tavuklara dalacak. Evet. Neyse, bu kadar yeter. Güzel gösterebildiğimi düşünüyorum. Gökdoğan. Gel kızım gel. Brrr, gel. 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 Gökdoğan'ı ayağınıza getirdim arkadaşlar. Vallahi benim de çok merak ettiğim bir hayvandı. Çok tehlikeli arkadaşlar. O çok tehlikeli. Güvercin müvercin yani havada yakaladığını hiç affetmez. Benim bütün güvercinlerimin canını okudu diyebilirim yani. O derece. Şu koyunlar aşağı gidiyor. Onları alayım geleyim de arkadaşlar. Ondan sonra videomuza devam ederiz.
Evet arkadaşlar, az önce bu atmaca bir tane kuş kovaladı. Ama başarılı olamadı. Şu anda bana bakıyor bakın. Ben de size bu anı bir atmacayı daha yakından göstermek istedim. Nikon'la bunu daha iyi yapabiliyorum. Şu anda bence kaçacak. O yüzden şöyle uzaklaştırayım. Havada uçarken de göstermeye çalışacağım. Çok seviyorum arkadaşlar. Evet, şu anda gitti. Evet, şuna kondu arkadaşlar. Atmacaları olsun, bu yırtıcı kuşları olsun, bir şeyden daha fazla seviyorum. Emin olun bir kurt kadar daha çok seviyorum. Onları da evet, inşallah oradan kaçmamıştır. Kaçtıysa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gösterebildiğim kadar gösterdim çünkü atmacılar çok fazla şeyi sevmezler. Gün yüzüne çıkmayı çok sevmezler. Sanırsam kaçmış. Şuraya konmuştu. İnsanlardan her daim uzak olmayı yeğliyorlar diyebilirim. Doğal olarak, çünkü birçok insan tehlikeli görüyor. Halbuki atmaca hiçbir insana bir zarar veremez. Kahverengi bir de tonu olduğu için arkadaşlar, yani dibine de girsen görmeyebilirsiniz. Ama gitmiş. Şuraya konmuştu. Tam bu ağaca gelmişti. Bu ağaca. Ama şu anda yok arkadaşlar. Ya da ben göremiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yok. Tabi o da karnını doyurmaya çalışıyordu ama arkadaşlar maalesef ki başarılı olamadı. Tabi bütün yırtıcılar gibi hemen her şeyde başarılı olacak diye bir şey yok. Öyle her istediği zaman da maalesef ki başarılı olamıyoruz. Bunu insanoğlu da aynı şekilde, hayvanlar da öyle. Hemen her istediğimizde bir şey elde edebilseydik herhalde ortada kuş kalmazdı. Şurada bir serçe var mesela, atmacıların çok sıklıkla avladığı kuşlardan birisi. Onu gösterebilsem göstereyim. Videomu burada bitireyim arkadaşlar. Bu videomuzu ama çok da gösteremeyeceğim gibi galiba. Bakalım bir deneyelim. Evet.
Bakın. Allah lan. İşte bazen bu oluyor arkadaşlar. Öndeki şeyi odaklıyor. Arkadakini odaklamıyor. Şurada bir kuş daha var. Durursa eğer göstereceğim onu da size. Neredeydi? Evet. Allah Allah. Ha, şurada arkadaşlar bakın. Gitti lan. Yok, gitmedi. Gitmedi de. Ben niye göremiyorum? Bu taraftaymış arkadaşlar. Bir de şurada. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Atmacıların çok sık avladığı bir canlı. Tabi öndeki dalı odakladı arkadaşlar. O yüzden şu anda pek görükmüyor. Serçe. O da gitti. Yeni kameramızla doğayı da çok güzel inceleyebiliyoruz. Evet. Buradaki videomuz şimdilik bu kadar. Arkadaşlar geç orada bir şeyle kalkışıyor. Ne lan o? Allah Allah. Arkadaşlar şu şeyi bir şey kalkıyor zannettim. Onlar oğlaklar şeyleri kalkıyorlar. Oğlakları kalkıyorlar genelde. Oğlakları diyorum pardon arkadaşlar. Gölbezleri. Lan dedim gölbezler burada acaba kurt murt mu? Hani şimdi kurtlar oyun yapıyorlar arkadaşlar hayvanlara. <laughs> O yüzden dedim acaba kurt falan mı? Yani Nikon'umuz bu konuda çok profesyonel. Bakın arkadaşlar. Size şöyle bir şeyi odaklamaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu odaklama konusunda çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir yaprağa bakalım odaklayabilecek mi? Şöyle sanırsam arkadaşlar biraz şey olması lazım. Yapraklı olması lazım. Bakın şunu olabilir. Şurada odaklama şeyi var. Allah Allah. Şöyle acaba şöyle kalın mı olması lazım arkadaşlar? Şöyle şunu deneyeceğim bakalım.
Yo. Bunu odaklamıyor. Allah Allah. Neyse. Önemli değil o kadar. Şunu yapacağım bakalım. Vallahi arkadaşlar geçen gün arkadaşlar durduk yere bir şey görüntüledi. Odakladı ama bugün odaklamıyor. Tam böyle hayvanlar geçerken köpeklerin geçecek sahneyi yakalayacağımız anda orayı odakladı arkadaşlar dünkü videoda. Bugünse odaklamıyor. Onu da anlatayım dünkü video demişken. O olayın nasıl olduğunu arkadaşlar. O olay şöyle oluyor. 5 tane çakal kurt davara saldırıyor arkadaşlar. Koyunlara saldırıyor. O esnada köpekler tabi uyanıyorlar hemen. Çünkü dünkü videomuz yarıda kesildi. Kameranın şarjı bittiği için. Velhasıl kelam köpekler uyanıyor, hemen köpekler kovalamaya başlıyorlar arkadaşlar. O 5 taneden birisi ayrılıyor. Orası da köpeklerin kovaladığı arazi de düz arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Yani öyle çok bir şey değil. Hani ormanda olsa hiç şansları yok ama yani köpekler yetişemiyorlar ormanda. Ama arkadaşlar düzde o kadar köpek tabii ki de yakalamışlar. Tabii yakaladıktan sonra da ellerinden almak neredeyse imkansız. Hemen etkisiz hale getiriyorlar arkadaşlar. Velhasıl kelam biz de o sahneyi sizlere göstermeye çalıştık işte. Kameramız açıktı tesadüfen. Öyle bir video oldu arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tabii arkadaşlar böyle şeyler olacak. Yani sürekli olur. Gerek çakallar kazanacak, gerek köpekler kazanacak, gerek kurtlar kazanacak, gerek köpekler kaybedecek. Her neyse. Yani bir kazanan bir kaybeden her zaman olacak bu savaşları. Biz de gösterebildiğimiz kadar bu olayları size göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Tabi dediğim gibi köpekler sürülerini koruyorlar. Yani köpeklerin görevi bu. Sürüye hayvan yaklaştırmıyor, vahşi hayvan yaklaştırmamaya çalışıyorlar.
Tabi onlar da vahşi hayvanlar da karınlarını doyurmak istiyorlar. Evcil hayvanlar daha basit yem olduğu için kurt ve köpek, vahşi hayvanlarla kurtların, vahşi hayvanlarla köpeklerin arasında bu tür savaşlar doğada her zaman olacaktır arkadaşlar. Yani olur illaki. Biz de bunlara kameramızı açarak ortaklık ediyoruz. Yani birçok belgeselcinin görüntülemeye çalıştığı görüntüleri bizler elde edebiliyoruz. Rabbim nasip ediyor bize. Biz de sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde öyle bir şey oldu. Zaten işin içinde de insan eli yok arkadaşlar. Videoda da belirttiğim gibi her türlü incelenmeye videolarımız her zaman açıktır. Gelip incelemek isteyen herkes inceleyebilir. Yani herhangi bir vurulma, ondan sonra insan tarafından bunların şiddete uğradığına dair düşünenler olursa her zaman gelebilir arkadaşlar. Ben her zaman için kapım sonsuza dek açık, öyle kafalarında soru işareti olanlara. Bizim kanalımızda böyle doğal yönden olmadığı sürece bir hayvana şiddettir, hayvan öldürmektir. Zaten böyle bir şey söz konusu bile değildir. Bizim kanalımızda olmayacaktır. Arkadaşlar bunu da belirtmek isterim sizlere. Çünkü ben her zaman için kurtların da olsun, vahşi hayvanların da doğada olması gerektiklerini savunuyorum. Zararlı, zararsız. Aslında faydalı ya da bu doğaya faydalı, bu faydasız diye bir şey yok arkadaşlar. Hepsinin doğada bir görevi var. Rabbim hepsini ona göre yaratmış. Her şey aslında bir düzenin içinde. Bu düzeni genelde maalesef ki insanoğlu bozuyor aslında. İnsanoğlunun açgözlülüğü falan. Başka türlü yani hayvanlar kendi aralarında zaten doğayı müthiş bir denge içinde tutuyorlar. Doğanın dengesini bozan insanoğlu. Yani hiçbir hayvan doğanın dengesini bozmaz arkadaşlar. Ha şöyle bir şey olur. Atıyorum bizim mevkimizde mesela kurt popülasyonu oldukça yüksek. Vahşi hayvanların popülasyonu oldukça yüksek. Bu da yani ne demek arkadaşlar? Şimdi şöyle örnek vereceğim. Atıyorum bir fotokapan kuruyoruz mesela. Adamların 6 ayda görüntülemek istedikleri görüntüyü 2 günde alıyoruz. Bu da ne demektir? Demek ki gerçekten burada kurt oldukça fazla, oldukça yaygın. Biz de bu vahşi hayvanlara ne yapıyoruz? Önlem amaçlı köpek besliyoruz. Çoban köpeklerimizin Amaçları da zaten sürüyü korumak. Yani çobana yoldaşlık etmek, çobana arkadaşlık etmek. Çobanın da en büyük silahı çoban köpekleridir arkadaşlar. Kendi köpekleridir. Yani aslında köpek demeyeceğiz biz onlara. Onlar bizim dostumuz, arkadaşımız. Bunu da her zaman için söylüyorum. Kulağımız, gözümüz, ayağımız, yani her şeyimiz onlar bizim. Bu şekilde yani arkadaşlar. Yani kurt popülasyonunun çok olması tabii ki de bizim zarara soksa da biz köpek besleyerek o zararı minimuma indirmeye çalışıyoruz. Yani atıyorum yıllık bizden 10 tane hayvan yiyecekse biz bunu 5'e düşürtmeye çalışıyoruz iyi köpeklerle. Bütün çobanların da gayesi budur. Bir iki tane gittiği zaman biz zaten arkadaşlar şöyle bir şey. Helali hoş diyor. Helali